Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca. Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda direksiyon eğitimlerinde Emre Bey ile beraberiz ve direksiyon eğitimlerinde ilk dersimizdeyiz. Değil mi Emre Bey?
Evet hocam.
Şimdi Emre Bey'in tam parkur çalışmasında ne yapacak hep birlikte gözlemleyeceğiz ve parkur çalışmasındaki detayları hep birlikte anlatacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve dersimiz başlıyor. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda şimdi başlangıç alanından çıkış yaptık. İki dubarısı ve L park yapacağız. İki dubarısıyla L parkın nasıl yapıldığını tekrar hep birlikte burada gözlemleyeceğiz. Değil mi Emre?
Evet hocam.
Evet. Günlük hayattakine benziyor ama dikkat etmemiz gereken ufak detaylar var. Birincisi aceleci olmamak. Evet, buradaki tehlike neydi Emre?
Şu an kamyonlar hocam yolu kapattığından dolayı şeridi değiştirdim.
Evet. Değiştirdin değil mi? Evet.
Tabii bunu yaparken sol aynamı kontrol ettim.
Geçerken evet. Çok iyi.
Yavaş bir şekilde şeridimi değiştirdim.
Geçişini yaptın. Değil mi? Aferin Emre.
Evet hocam.
Waiting for connection.
Evet. Buradan sağa döneceğiz caminin oradan Emre. Ne yapmamız lazım?
Sağ sinyalimizi verip sağ aynamızı kontrol edip yavaş bir şekilde manevramızı yapıp şeridimi değiştirmem gerekiyor.
Evet, sağ sinyal. Evet, sağ ayna. Evet. Evet. Dönüşlerde dar ve yavaş. Sağa dönelim şuradan. Yavaş olacağız. Dar alacağız. 20 kilometrenin altına düşeceğiz hızımız. Daha yavaş olalım.
Evet, daha yavaş.
Ve ne yapıyoruz?
Dönüşümüzü yavaş bir şekilde yapıyoruz.
Saat gibi çalışıyor.
Evet.
Bu aracımızın burnu düzelmeye başlayınca yumuşak bir şekilde topluyoruz değil mi?
Evet.
İlerideki yol ana yol. Biz tali yoldayız. Ve kesinlikle yol hakkını veriyormuş gibi yavaşlayacağız. Gerekiyorsa duracağız. Sonra yine dar dönüş yapacağız. Dönerken kendimizi vites küçültmeye hazırlıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Evet, geldik, yavaşladık. Önümüzdeki aracın arkasına duralım. Evet. Çünkü sıra, sınır belli, şerit belli, alan belli. Geçmek yok. Kural net.
Kural net hocam.
Burada. Bozmuyoruz. Vitesimizi hemen neye aldın? Kalkış vitesine.
Birinci vitesi aldım hocam.
Duracak gibi hazırlıyoruz kendimizi. Sola bakışını yaptın, çok iyi. Sağa dar dönüş aldık değil mi Emre?
Daha dönüş aldık.
Tamam.
Çünkü araç gelebilir hocam. Sizin de öğrettiğiniz gibi.
Evet. Aynen. Karşı şeritten, yani diğer sol taraftaki şeritten de gelebilir.
Evet.
Ve sokak aralarında her zaman bu risk vardır.
Evet.
Şimdi soldan yanından geçeceğiz. Bir yavaş gidelim. Yavaş gidelim Emre.
Tamam hocam.
Şimdi sınav alanındayız. Sınav araçları buradan geliyor. Gördüğün gibi.
Evet.
Biz devam ediyoruz. Sağ sinyal vereceğiz. İleride SD yazan dubaların oraya doğru kendimize hazırlığımızı yapıp bekleyeceğiz. Sağa doğru bir yanaşabilir miyiz Emre Bey? Evet. Yavaş gidelim. Şu aracın arkasında bir durabilir miyiz? Bekler misin burada? Bekle.
Evet, iki dubarası parka birinci kural. En az yarım cam boyu, en az yarım cam boyu uzaklık olacak. Bir, yani tahmini göz kararı. İki, yola düz olacağız. Duralım şurada Emre. Bekleyelim, bekleyelim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Başlangıç dubalarımızı gördün mü? SD yazıyor, SD yazıyor. Şunu da yazmasa da yani şu alan, büyük alanlar bizim park edeceğimiz alan. Şu anda sağ taraftaki alan bizim park edeceğimiz alan. Başlangıç dubamız da şu siyah duba.
Evet.
Gördük mü siyah dubamızı? Bu bizim başlangıç dubamız.
Gördük hocam.
Yani bunlar birer araç. Bunların arabadan bir farkı yok. Sol far köşesi, sağ far köşesi. Aracın önünde ön sol far köşesi, ön sağ far köşesi. Yani bunlar bir araç. Şimdi biz başlangıç dubamızın yanına gelip niye duruyoruz? Başlangıçtaki dubamızın nerede olduğunu tespitini yapıyoruz. Daha sonra bu duba bizim kelebek camımızda arka köşede en son camın bitim noktasında Emre şuradaki bitim noktasına geleceğiz, tamam mı? Şuradaki arka var ya, tam şuradaki yazının olduğu yerde ucu az görünecek, kaybolmayacak. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Şimdi birincisi, komisyon araçtan iniyor mu? Evet. Eğitmen de iniyor. Ve daha sonra siz diğer bir komisyonla beraber araçta kalıyorsunuz ve parkınızı gerçekleştirmek için hazırlığınızı yapıyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? İlk önce öne doğru gideceğiz. Giderken bu dubamızı dediğimiz gibi kelebek camında ucunu az göreceğiz, tamam mı? Ve vücut pozisyonumuz şu şekilde.
Evet.
Böyle normal bakış. Yok, normal dur. Kafayı sadece çevir Emre. Arkaya doğru, çapraza doğru. Anlaştık mı? Bu şekilde bakış yapacağız. Kalkış vitesini alır mısın be? Evet. Şimdi indirelim el frenimizi bir. Tamam. Şimdi direksiyonumuzu bozmuyoruz. Önümüzdeki araçla fazla işimiz yok. Kelebek cama bakar mısın? Arkaya yavaş olalım. Yavaş. Görünecek. Evet bak şimdi. Dubayı görüyor musun? Yavaşça az görününce dur.
Tamam hocam.
Duralım. Hemen net duruyoruz, anladın mı? Bak şu anda nasıl görünüyor? Şu şekilde gördün mü?
Evet hocam.
Şimdi biz parka başlarken birinci kural. Gerçekten acele etmiyoruz. Her şey tek tek. Çünkü sınav alanının en büyük şeyi park ve L park. Kolaydır ancak hızlı olursak, seri olursak hata yapmak kaçınılmaz.
Evet hocam.
Şimdi vitesini neye aldın?
Geri alalım.
Geriye aldın. Direksiyonu nereye kırdın?
Tam sağ hocam.
Tam sağa. Sol aynadan başlıyoruz. Kaldırım dibindeki dubayı aynamızın iç kısmında göreceğiz. Kaldır bakalım gelsin. Şimdi dubaları görünce bir yumuşamaya başlayacağız. Anladın mı hareketimizi? Dizle oynuyoruz değil mi bak? Aferin debriyajla. Şimdi gördüğün dubalar kaç tane? Bak görüyoruz şimdi.
2, 3 oldu şu an hocam. O bizim dubamız şu an.
3 ve 4. Şu kadar.
Evet hocam.
Fazla çıkartma Emre. Kalçadan çıktığı an duruyoruz, tamam mı?
Evet.
Şimdi ne yaptık? Başlangıç dubasına baktık Emre. Bizim geldi. Şurada bak 1, 2, 3 ve 4. O çıkan dubayı az göreceğiz. Çok görürsek bizim için iyi değil. Anlaştık mı?
Anladım.
Şimdi dubayı gördük mü?
Evet.
Direksiyonu kaç sayacağız düzlemek için?
1,5 hocam.
Bir yarım, bir tam. Okey. Park ettiren bu. Hadi gel. Biraz önceki siyah duba vardı ya. Siyah dubayı getir bakalım aynanın arkasına. Neyle oynuyorsun? Debriyajla değil mi? Gaz debriyaj dengesiyle. Geliyoruz. Yavaş geliş yapacağız. Aferin. Yere indirdin aynanı. Çok güzel. Yavaş gel. Bak dubayı görüyor musun Emre? Sırtını al bakalım arkasına.
Oturtur arkasında iyice.
Evet.
Otursun otursun. Tam ortayı geçmeden oturacak. Tamam mı? Şu kadar.
Tamam.
Okey mi?
Okey.
Bak duba burada. Görüyor musun? Tam arkasında.
Evet hocam.
Şimdi hangi manevrayı artık yapıyoruz? Tam sol manevra.
Sol yap.
Hadi bakalım. Paralelliği yakalamak için geleceğiz Emre.
Kaldırımı takip ederek öndeki dubaya dikkat ederek.
Evet. Bozmuyorsun direksiyonu hiç.
Evet hocam.
Park et. Park et, park et, park et, park et. Yakala, korkma. Bak çarpıyor mu?
Hayır.
Hayır. Gel. Gel, gel, gel. Paralelliği yakalar mısın? Yakala paralelliği.
Şu an iyi hocam.
Yerle. Şu kadar. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Biraz önce sana belirttiğim detayları söyleyeyim. Eğer sol taraftaki o dubayı fazla görseydik, burayı da eğer yerine de gelse kaldırıma çok yakın olurduk.
Evet.
O nedenle orayı tam çıkar çıkmaz görüyoruz.
Hı hı.
Ve burayı da sınırı geçmiyoruz. Arkasını. Ortayı ne kadar çok geçersek o düz geliş bizim kaldırma yakınlığımızı ayarlıyor.
Aynen öyle hocam.
Neymiş? Yavaş ve net olacağız.
Evet.
Anlaştık mı parkta?
Anlaştık hocam.
Hadi çıkalım bakalım. Bir.
Sola sinyalimizi verdik.
Evet, vitesini 1'e aldın. Bizi alacaksın değil mi komisyon olarak?
Sesimi bir aldım.
Unutmayacağız.
Evet, şu an siz bindiniz hocam.
Evet, binecek. Şurada bineceğiz. Biraz çıkalım. Duracağız burada. Duracağız. Biz aracı geldik, bindik mi? Bindik.
Bindiniz hocam.
Direksiyonu bir topla bakalım Emre. Düzde. Bakışını yapar mısın sol tarafa yola? Evet. Sonra hareketimizi yapalım, tamam mı? Ve şeridimiz sağ taraf.
Evet hocam.
Kural neymiş? Sağ şerit. Yani gideceğimiz, çıktığımız şeritle girdiğimiz şerit hep aynı.
Evet.
Şimdi burası iki dubası parktı.
Evet.
Hemen bir daha ne yapacağız? Sağa dönelim. Bir de L parkı yapalım Emre. Okey.
Okey hocam. Sağa doğru.
Ne kadar iyi araç kullanırsak kullanalım, sükunet ve aceleci olmamak önemli.
Evet hocam.
Yani aceleci olmayacağız.
Evet.
Şimdi kırmızı aracın olduğu sol tarafa doğru gidiyoruz. Sol anahına yaklaşacağız. Yavaş olalım Emre. Bak yol hakkı kimin? Bunun.
Evet.
O zaman bunu takip et. Senin ilk önceliğin o aracın takibi ve mesafen.
Evet.
Yol hakkı ondaysa geçiş hakkı, geçiş üstünlüğü ondaysa biz ona uyacağız. Kendimize uymuyoruz.
Sola sinyalimi verdim.
Evet, sola sinyal geniş alıyoruz. Geniş döneceğiz.
Geniş bir şekilde dönüyorum.
Şöyle. Şöyle Emre. Evet, devam ediyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Girme. Evet, çok iyi. Aferin. Düz de kendine duralım, bekliyoruz. Şimdi iki dubarası parkta biraz önceki normal hangi parkurda olursa olsun, nerede olursa olsun iki dubarası parkın mantığı da aynı L park yapacağız. Şu şekilde L parkla iki dubarası parkın düzenini her zaman normal trafikte yola bir düz olup duracağız. Duralım. Sağ tarafı her zaman yakın olmayacağız. Sağ tarafı her zaman yakın olmayacağız Emre. Şimdi yavaşça ilerleyelim Emre 9 numaraya doğru. Sağ ve sola eşit.
Evet.
Neymiş? Her zaman alana sağ ve sola eşit.
Sağ ve sola eşit.
Sağa yakın olmamak önemli mantıkta.
Evet.
Dubanın yanına gel bir dur. Göz önünü al. Yani görüş açını al. Tamam mıyız?
Tamam.
Bekliyoruz. Bak görüş açımızı aldığımız duba numaranın önündeki. Bak şuraya. Numaranın önündeki duba.
Evet.
Yolda olan, bize yakın olan değil mi? Şimdi burada yapacağımız şu.
Bir, göğsümüzü buraya yaslar mısın? Böyle. Kafayı çeviriyorsun. Bu duba kaybolacak.
Evet.
Kaybolunca hemen duracağım. Hadi. Bırakıyoruz. Nazik gidiyoruz. Yani yavaş gidiyoruz. Okey? Sadece dubaya bak. Duba kaybolur olmaz dur Emre. Duba net kaybolunca hemen duruyorsun. Net kaybolacak ama göğsünü dayamış şekilde. Bak bakalım, kontrol yap. Net kaybolmuş mu? Tamam mı?
Şu an tamam.
Şimdi bak ne yapıyoruz? Bu duba başlangıç dubasıydı. Şöyle olur olmaz duruyoruz. Bak başlangıç dubası kaybolur olmaz duruyoruz. Şimdi direksiyon nereye kırdın?
Tam yaptım.
Tam sağ. Vites geri.
Vites geride.
Hadi bakalım şoför. Sağ aynaya bakarak gidiyoruz. Freni bırakıyoruz değil mi? Debriyajla oynayarak gidiyoruz.
Freni bırakıyoruz.
Evet, gel bakalım. Bakıyoruz, çarpma tehlikesi var mı? Söyle bakalım Emre.
Şu an yok hocam.
Gel o zaman. Bırak gelsin. Bırak gelsin. Bırak gelsin. Çok iyi, devam et. Esas iş ne? Yerdeki çizgiyle, yani alanla paralel olmak değil mi?
Evet.
Ya da karşıya dik olmak. Gel devam et Emre. Bozma. Bakıyoruz karşıya. Tam dik olunca duralım. Sertçe duralım. Sertçe dur. Olduk mu Emre? Bak buradan bakınca yerdeki çizgiyle de bakın paralel. Görüyor musun şu şekilde? Aslında esas iş bu. 1,5 tur saydın değil mi?
Evet.
Direksiyonu.
Şu an düz hocam.
Şu dubanın yerini unutma. Çıkarken bize lazım. Aynı yere gel, dur ve kıvrıl. Çünkü girerken çarpmadım, çıkarken de çarpmayacağım ben.
Evet.
Tamam mı? Geliyoruz geriye. Devam edelim. Şimdi bak şuraya. Numara yanımızda görününce duracağız. Gel. Şöyle bak, tam burada göründü. Bu kadar. Okey.
Okey hocam.
Bitti mi bak? Bitti. Hadi çıkalım bakalım. Vitesi neye alıyorsun?
Vitesi 1'e aldım hocam.
1. Sinyali verdin.
Sinyali verdim.
2. Bekle bakalım.
Bekleyelim. Geçiş önceliği verdim.
Aynen. Aferin. Feragat ettin hakkından.
Feragat verdim.
Şimdi şu arkadaşı aynı yere getir.
Aha.
Sonra duracağız.
Şu an tam yapıyorum hocam.
Evet, kır bakalım.
Tam yapıyorum.
Tam sağa kırıyorsun. Aradan çıkalım Emre.
Hop, aradan.
L parkta bitti mi Emre?
Evet.
Bitti. Şöyle sağa gel. Duralım şurada.
Sol tarafını kontrol ettim.
Dur şurada. Dur, biz bineceğiz. Bizi bırakırsan peşine koşarız. Durduk mu? Durduk.
Durduk hocam.
Şimdi biz bindik mi? Bindik.
Bindiniz.
Hadi yola gidelim dediğimizde çıkarken her zaman uyarı anlamında solu yakıyorum yine. Ben yola çıkıp hareket edeceğim anlamında, tamam mı?
Evet hocam.
Hadi gidelim Emre. Ve L ile iki dubarası park bu şekilde Emre Bey.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, Emre Bey ile L Park ve iki dubarası park yaptık. İlk dersimizde Emre Bey bu şekilde de hem bu videoyla hem de öğrettiklerimizle ne yapacak? İki dubarası parkta ve L parkta hata yapmadan, aceleci olmadan ilerlemeyi seçecek değil mi Emre Bey?
Evet hocam.
İnşallah. Ben direksiyon etmeyi CANTÜRK Hoca, YouTube Ehliyet TV, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımız, Instagram adresi Ehliyet TV CANTÜRK Hoca takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esenle kalın, takipte kalın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkese sınavda başarılar.